Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Karya Bulut, Yunanca kökenli olan isminiz Karya, tan gibi koyu anlamına gelmektedir. Antik çağda Güneybatı Anadolu'da İzmir ve Antalya arasında kalan bölgeye verilen isimdir. Herodot'a göre Zeus ve Kreta'nın oğlu efsanevi kral Kar, Karya'yı kurdu ve kendi adını bu bölgeye verdi. Kral Kar'ın şehri anlamındadır. İsminizin baş harfi sizi kariyerli ve başarılı yapıyor. Saygı görmeye ihtiyacınız vardır. Sıra dışı düşünceleriniz uç noktalarda yaşamanıza sebep olur. Mahremiyet ise en önem verdiğiniz konudur. Kendinize ait sırlarınız bulunur. Eğer içinizdeki potansiyeli dışarı aktaramazsanız utangaç ve içe dönük bir yapıya bürünürsünüz. Bu da sizi toplumdan memnun olmayan ve tatminsiz biri haline getirebilir. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Güçlü bir kişiliksiniz. İsminiz size insanları anlama ve ilişki içinde uyum yaratmak için çatışan bakış açılarını birleştirme yeteneği veriyor. Sorunlarla karşılaşmaktan veya incinmiş duygulara tanık olmaktan hoşlanmıyorsunuz. Kolayca arkadaş edinirsiniz ancak başkalarının işlerinize karışmasına ve yönetilmeye karşı temkinlisiniz. Baskı altında olmadığınız, sorumluluk ve karar vermeniz gerekmediği durumlarda insanlarla başa çıkabilir, tavsiyeler verebilirsiniz. Kendinize güveniniz olmadığı için hızlı kararlar vermeyi ve liderlik pozisyonunda olmayı istemezsiniz.
Ağır el işlerinden hoşlanmıyorsunuz. Ayrıca harekete geçmeye zorlanana kadar planlarınızı erteleme eğilimindesiniz. İş hayatınızda sistematik olmayı zor buluyorsunuz ve bütçe yapmayı sevmiyorsunuz. Başkalarının cesaretlendirmesi olmadan bir fikrin meyve vermesi için gereken enerji, güven veya inisiyatiften yoksun kalabilirsiniz. Türkçe kökenli olan isminiz Bulut, su buharının yoğunlaşmasıyla meydana gelen ve gökyüzünde mahiyetine göre farklı yükseklikte bulunan hava kütlesi anlamına gelmektedir. Hassas, kırılgan ve içe dönük bir yapınız var. Sezgileriniz oldukça kuvvetlidir. Huzur ve uyum ararsınız. Bulunduğunuz ortamda barış olmasını istiyorsunuz. Sempatik ve arkadaş canlısısınız. Ev hayatını seviyorsunuz. Biraz ağır hareket edersiniz. Güvenilir ve sağlam adımlar atıyorsunuz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Adınız size yaşamınızda pratik, mantıklı, çözümleyici bir yaklaşım ve oldukça fazla sabır veriyor. Mekanik veya teknik nitelikteki konularda çalışmaktan zevk alıyorsunuz ve yapmaya değer gördüğünüz işlerin en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz. Bir projeyle ilgileniyorsanız tüm düşüncelerinizi bu projeye yoğunlaştırırsınız ve kesintiye uğramasını istemezsiniz. Kasıtlı, metodik düşünme ve konuşma yönteminiz bulunuyor. Öğrenmeniz zaman alabilir. Ancak bir konuyu iyice öğrendikten sonra onu unutmazsınız. Yaptığınız her şeyde çok sistematiksiniz ve işleri düzensiz görmekten hoşlanmıyorsunuz. Ancak çok telaşlı olma eğiliminiz bulunuyor. Doğanızda özellikle değişim ve belirsizlikle karşı karşıya kaldığınızda sorumluluklarınız konusunda endişelenmenize neden olabilecek bir ciddiyet taşıyorsunuz. Karya ve Bulut isminizin ortak özellikleri. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, bükülmezlik, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık, sabırsızlık ve eğilmezlik özellikleriniz fazla.
Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Aşırı derecede neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş meraklılığı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Çok ışıklısınız, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Bu özelliğinizden dolayı çevrenizdekilerle sık sık tartışmalar yaşayabilirsiniz ve sizi anlamakta zorlanabilirler. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.